Dünyaya göktaşı çarparsa ne olur sorusunun cevabını zaten biliyoruz. Çünkü dünyamıza her gün onlarca göktaşı çarpıyor. Yani en azından çarpmayı deniyor desek daha doğru olur. Çünkü dünyanın atmosferi göktaşlarının çarpmasını engelliyor. Uzayda hava olmadığı için göktaşları saatte binlerce kilometre hızla ilerler. Ancak dünyamızın atmosferine girdiği zaman hava molekülleri muazzam hızdaki göktaşının yüzeyine çarpmaya başlar. Oluşan bu sürtünme kuvveti yüzünden göktaşının yüzeyi ısınır ve yanar. Göktaşının yüzeyindeki sıcaklık bir anda binlerce dereceye çıkar ve yanıp kül olmasına neden olur. Bazı geceler gökyüzüne bakarken hızla ilerleyen ışıklı cisimler görmemizin nedeni budur. Yani yıldız kayması denilen şey aslında göktaşlarının atmosfer tarafından ateş topuna çevrilmesidir. Peki dünyamıza atmosferin durduramayacağı kadar büyük bir meteor çarparsa ne olur? Ortalama yılda bir defa araba büyüklüğünde bir göktaşı atmosferi geçerek dünyaya çarpar. Eğer araba büyüklüğünde bir meteor dünyaya çarparsa bir atom bombasının yaklaşık beşte biri kadar enerji açığa çıkar. iki bin sekiz yılında Sudan'da bir çöle düşen T C üç adlı meteor yaklaşık bir araba büyüklüğündeydi. Çöle düştüğü için insanları korkutmaktan başka bir şeye neden olmadı. Ancak bir şehre düşseydi birkaç sokaktaki evlerin yıkılmasına neden olabilirdi. Eğer yirmi metre çapındaki bir meteor dünyaya çarparsa ne olacağını biliyoruz. iki bin on üç yılında Rusya'nın Çelyabinsk şehrine düşen meteor yaklaşık bir otobüs büyüklüğündeydi. Dünyaya yaklaşırkenki hızı saatte yaklaşık altmış bin kilometreydi. Yaklaşık on üç bin ton ağırlığıyla Eyfel Kulesi'nden bile ağırdı. Meteor atmosfere girdiği sırada o kadar ısındı ki güneşten bile otuz kat daha parlak hale geldi. Olayı çıplak gözle izleyen kişilerin gözlerinde kalıcı hasar oluşturacak kadar parlaktı. Ayrıca eriştiği muazzam sıcaklığa dayanamadı ve havada infilak etti. Bu patlama yaklaşık beş yüz bin ton dinamitin patlamasına eşdeğer bir patlamaydı. Yani yaklaşık otuz tane atom bombası kadar. Patlamanın yarattığı şok dalgası üç binden fazla evin camlarının patlamasına neden oldu. Şok dalgası ayakta duran insanları yere düşürecek kadar güçlüydü. Ayrıca patlamanın etkisiyle bin beş yüz kişi hastanede tedavi görecek kadar ciddi şekilde yaralandı. Bu meteor bin dokuz yüz sekiz yılındaki Tunguska olayına neden olan meteordan sonra kayıtlara geçmiş en büyük meteordu. Neyse ki bu göktaşı yakınlarda bulunan bir göle düştü. Eğer bir şehrin ortasına düşmüş olsaydı felaketle sonuçlanabilirdi. Şimdi işi biraz büyütüp dünyaya yüz metrelik bir meteorun çarptığını düşünelim. Yaklaşık olarak bir futbol sahası büyüklüğündeki meteor dünyaya saatte binlerce kilometre hızla yaklaşıyor olsun. Bu durumda atmosfere girdikten hemen sonra yanmaya başlar ve sıcaklığı binlerce dereceye ulaşır. Taşın içindeki gazlar bir anda genleşir ve muazzam bir patlama yaşanır. Bu patlama Hiroşima şehrine atılan atom bombasının yaklaşık bin katı enerji açığa çıkarır. Eğer patlama bir şehre yakın olursa şehirdeki tüm yapılar birkaç saniye içinde yok olacaktır.
Meteor dünyaya çarptığında ise yaklaşık beş yüz metre çapında ve elli metre derinliğinde bir krater oluşturabilir. Şimdi meteorun boyutunu iyice büyütelim. Mesela dinozorları yok eden meteorun dünyaya tekrar çarptığını düşünelim. Dünyaya altmış beş milyon yıl önce çarpan bu meteorun çapı yaklaşık on kilometreydi. Mermiden bile onlarca kat hızlı ilerleyen bu taş dünyaya çarptığı zaman yaklaşık yedi milyar tane atom bombasına eşdeğer enerji açığa çıktı. Çarpışmanın enerjisi binlerce kilometrelik alandaki her şeyi birkaç saniye içinde yok etti. Oluşan sarsıntılar neredeyse dünyanın her yerinden hissedilecek kadar şiddetliydi ve okyanusta boyları üç yüz metreyi bulan dev dalgalar oluştu. Milyonlarca ton kaya ve kül bir volkan patlaması gibi atmosfere saçıldı. Adeta dünyadaki süper volkanlardan biri patlamış gibiydi. Oluşan kül bulutları atmosferi kapladı ve yıllarca güneş ışınları yeryüzüne ulaşamadı. Ayrıca çarpışmanın etkisiyle dünyadan kopup uzaya saçılan milyonlarca ton kaya parçası tekrar dünyanın yüzeyine yağdı. Bu kayalar atmosfere tekrar girerken tıpkı meteorlar gibi yanıyorlardı. Bu yüzden gökyüzünden günlerce erimiş halde kaya parçaları yağdı. Uzmanlar bu meteorun dinozorları yeryüzünden sildiğini ve dünyadaki canlı türlerinin yüzde doksanının sonunu getirdiğini düşünüyorlar. Ancak dünyaya çarpan en büyük göktaşı dinozorları yok eden meteordan bile büyüktü. Bildiğimiz en büyük göktaşı Güney Afrika'da bulunan Vredefort kraterini oluşturmuştu. İlk oluştuğunda yaklaşık üç yüz kilometre çapında ve kırk kilometre derinliğindeydi. Aradan geçen milyonlarca yıllık aşınmaya rağmen bugün bile uzaydan görülebilecek kadar büyük. Vredefort kraterini oluşturan göktaşının dinozorları yok eden meteorun yaklaşık iki katı büyüklüğünde olduğu düşünülüyor. Peki dünyaya dört Nisan iki bin yirmide göktaşı çarpacak mı? Dünyamızın çevresinde on binlerce göktaşı bulunuyor. Bunlardan yaklaşık yirmi bin tanesi çeşitli uzay ajansları tarafından sürekli olarak takip ediliyor ve dünyaya çarpma ihtimalleri hesaplanıyor. Ayrıca olası bir çarpışmanın dünyanın hangi bölgesinde gerçekleşeceği de tespit ediliyor. Bunun amacı meteorun yerleşim yerlerinden birine düşmesi durumunda önceden haberdar olup gerekli önlemleri alabilmek. Ancak bu oldukça düşük bir ihtimal. Çünkü dünya yüzeyinin sadece yüzde üçlük bir bölümünde yerleşim vardır. Yani dünyaya bir meteor çarpsa bile bunun bir yerleşim yerine denk gelme ihtimali yüzde üçtür. NASA takip edilen göktaşlarından birinin yirmi dokuz Nisan'da dünyaya yakın bir geçiş yapacağını duyurdu. Ve bu dört kilometre çapında oldukça büyük bir meteor. Ancak korkulacak bir durum yok. Çünkü meteorun yörüngesi hassas bir şekilde hesaplanabiliyor. Bu hesaba göre dünyaya en yakın olduğu durumda bile aramızda milyonlarca kilometre olacak. Peki bu meteor dünyaya çarpacak olsaydı buna engel olabilir miydik? Bruce Willis'in rol aldığı Armageddon filminde dünyaya yaklaşan göktaşına bir atom bombası gönderilerek yok edilmeye çalışılıyordu.
Bu bir film için ilgi çekici olsa da gerçekte böyle bir şey hiç kolay değil. Çünkü dünyaya doğru gelen bir meteorda nükleer bomba patlatmak onu kesin olarak önlemeyebilir. Patlama sonucunda göktaşı parçalarına ayrılır ve bu parçaların nereye gideceği kontrol edilemez. Bu yüzden tek bir meteoru engellemek isterken onlarca göktaşı dünyaya çarpabilir. Dünyaya doğru gelen meteoru engellemenin bir başka yolu da çarparak yörüngesini değiştirmektir. Bu yöntemde uzay aracı meteora çok hızlı bir şekilde çarptırılarak yörüngesinin değiştirilmesi amaçlanır. Ancak meteorların kütlesi binlerce ton olduğu için sadece birkaç tonluk bir uzay aracı meteorun kütlesini değiştirmekte yetersiz kalacaktır. Yani şimdilik dünyaya yaklaşan bir meteorun yönünü güvenli bir şekilde değiştirmek insanlık için çok zor bir iş. Her şeyin nedenini merak etmeye devam edin ve bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.